Merhaba arkadaşlar, ben Engin.
Ben Demir.
Bugün Survival 5. bölümü çekiyoruz.
Aynen öyle.
Bildiğiniz üzere geçen bölümde ikinci kata çıkmıştık. Chest odası yapmıştık. Emir madende bayağı bir eşya buldu. Onun dışında seri kakao üretimine geçtik. Tarımda biraz ilerledik. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? İzleyelim, görelim.
Hayırlısı. Hadi şimdi. Ben şey yapacağım.
Kakao çekirdeği bana geldi.
Ay acıktım.
3 tane kakao çekirdeği al.
Eksen onları.
Tamam.
Ya ben bunu niye böyle yaptım? Engin ben gene acıktım.
Hı. Gel ye. Yemek chest'i var aşağıda.
Var mı yemek bayağı?
Var ya. Yani bayağı değil de bir tane domuz pirzolası var.
<laughs> Neyse açlığımı fullledim ben.
22 tane demir oldu bu arada. Çok güzel. Evet, ben geçen bölümden söylediğim bir şey yapmaya gidiyorum.
Şimdi tahta. Hem tahta ne odun falan mı istiyor? Şimdi huni yapacağım. 2 tane. Onlar çok iyi bir şey yapacağız. Ama önce selfie çek. Tamam. Huni. Şimdilik buna böyle basarsanız fırını açar. Shift'e basıp böyle yaparsanız üstüne koyuyor. Bilgi için. Aa, bir tane daha chest lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. <clears throat> Aa, tamam neyse. Koyalım. Bunu koyduk mu? Buradaki eşyalar buraya gidecek.
Tamam.
Gördüğünüz gibi ayırdık burada. Yani sizin daha pratik olmanızı sağlar bu yöntem. İstediğinizi hemen bulursunuz. Evet. Bu arada 4 cam olmuş. Kare camdan daha karlı bir şekilde düz ince cam üretebilirsiniz.
Yani onu ben yapayım da göstereyim.
Tamam. Onu yap bana ver sonra, tamam mı?
Ha, tamam.
Bana lazım. İyi, ben yukarı çıkıyorum.
Tamam. 6 tane oldu.
Şimdi Emir size göster.
Bu ne? Çalışma masası yapalım.
Var ya şurada var, gel, gerek yok.
Aşağıda lazım olur.
Tamam.
Aynen şöyle. 16 tane. 6 taneden 16 tane. Mis.
Verdin mi?
Hı hı.
Hani? Nereye koydun? Aa, ver ver.
Ha tamam. Ah. Dur.
Evet. Geçen bölüm söylemiştim ışıklandırmak için birkaç şeyimiz olacak diye. Benim çok sevdiğim bir ev dekorasyonu var. Onu uygulayacağım şimdi.
Engin.
Evet.
Ben düzgün bir tarıma geçmeye başlayacağım.
Tamam. Bu arada tuzak kapısının nasıl yapıldığını öğrendim.
Ha nasılmış?
Camları nasıl koyuyoruz? Aynı o şekilde tahtaları koyuyoruz.
Ha yani şu bu şey olsa şu. Şöyle. Bu yok bu. 6. Ben ne yapacaktım ya?
Tarım
Ha tarım. Tarım için bolca odun lazım. Ama odunumuz yok.
var, nasıl yok?
Yok. Çok az kaldı.
Odun şeyinde ha?
Evet.
Ana.
Gel bu uyuyalım bir.
Ana ben bir şey o zaman ağaç falan keseyim.
Aynen kes.
Uyu. Kaç dakika oldu başlayalı?
5.
5 dakikada aslında bir iki dakikalık iş yaptık ama olsun.
Neyse. Namaz beraber odun kesmeye gidelim. Videonun o kısmını keselim. Tamam.
Tamam. Tamam.
Evet.
O zaman dur. Balta yap.
Evet. Odun kesip gelinceye kadar hoşçakalın, görüşürüz.
Evet, kestik ağaçları.
Evet. Odunlar kesip geldik.
Gece oldu. Evi bulmak biraz zor oldu ama meşale evde parladığı için bulduk.
Uyu uyu. Hadi uyu.
Bu bölümü koysaydık herhalde sizi bayağı sıkardı. Çünkü bayağı bir odun kestik ilerlerde. Evet, bunu da tamam yaptık. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha,
Şimdi çit yapalım ki
ikinci kat şuraya.
Silendir. Var yapayım ya.
Evet, ikinci kata sevdiğim bir dekorasyon uyguluyorum şu an.
Aa Engin, aklıma süper bir fikir geldi ha.
Ne?
Şeyi, tarlayı, burası çok kötü ya zemin.
Evet.
Denizin üstüne yapacağım.
Oo.
Evet, tarımda çağ atlatacak bir uygulama.
Aa, ben onu yapmıştım biliyor musun? Abimle oynarken. Aynen, çok iyi oluyor, yap yap.
Değil mi?
Bu da bir ilk herhalde.
Ya yapan vardır abi.
Var mıdır?
Vardır. Ya flakta kaldık. Kop kop olacak. Engin sen ne yapıyorsun? Beni atacak.
Ben evin ikinci katını bitiriyorum.
Atmadım. Böyle full cam yapmışsın da.
Evet. Full cam bekle.
İşim var.
<laughs> Çiti boşu boşuna yaptım ben. Neyse, işe yarar odunlar.
Sen ne yapıyorsun?
Toprak kazıyorum.
Ne?
Toprak.
He, tamam.
Ley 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 ley. Evet, burada gördüğünüz her yapıyı kendi oyunlarınızda yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde sıkıntı olmaz.
<laughs> Ne olacak? <laughs>
Hatta daha mutlu olurum ben. Görürsem mesela. Abi olur, o sıkıntı yapan vardır belki.
Bu arada eğer istediğiniz bir şey varsa yani şunu yap bunu yap derseniz yorumların altına yorumlara yazmayı unutmayın. Biz yaparız.
Sıkıntı yok.
Yani yazarsanız daha iyi olur.
Evet. Evet, şimdi ben ne yapayım? Ne yapayım demiştim. Nasıl gelişebiliriz daha fazla? Bir yemek yiyeyim önce. Sonra şu kakaoları toplayayım.
Ya hata gibi yaptım ya. Neyse önemli değil.
Evet. Bu seri kakaoyu siz de mutlaka deneyin. Çok yararlı. Niye yararlı? Şimdi 3 tane buğdayı yan yana koyup bir ekmek yapıyorsunuz. Ne anlamı kaldı bunun? Sen al kardeşim kakaonu. Bir tane kakao. Yanlarına 2 tane buğdayını koy. Misler gibi 8 tane bisküvi.
<laughs> Şeye benzedi. Flash TV şey var ya. <laughs>
Abi yalan mı?
Doğru doğru doğru.
Öyle ya. Ki su kenarı falan olmasına gerek yok, onu da söyleyelim. Her türlü şey olabilir. Zaten var burada gördüğünüz bir örneğini. Evet.
Engin kurabiye için kaç tane buğday lazım?
2.
2 tamam. 2 tane var. Tamam hemen yapalım.
16 tane kurabiye var şu an bizde.
Yaptın mı?
Evet.
16 tane. Bu arada bir birim doyuruyor, haberiniz olsun.
İşte o kötü ya.
Ama olsun abi. 8 tane kurabiye. 9 tane arttı bu benim mesela.
Versene bana.
Yalnız buğdayların hepsini, o ikisini inekler için kullanalım bak.
Aa, ben patates ekmemişim.
İnek. Evet. Sen bu arada tarımı tamam başlamış.
Aa, bana atsana kurabiyeyi.
Yemek chest'inde.
Ha, tamam. Gideriz sonra. Şimdi buraya patates ekelim. Patates. Patates.
Domates.
Tamam, domates değil. Patates. Ay.
Oyuna patates, ay domates gelse aslında.
<laughs> Onu düşündüm var ya şu an.
Güzel olur. He?
1.9'da domates gelecek.
<laughs> Yok yok yok. Pazarcı da geliyormuş.
Abi saçmalama. <laughs> Heh, 9 tane kurabiye var şu an. Hemen yapalım.
Evet, şeker kamışlarımız büyümüş.
İşte kurabiye. Yiyelim.
Kurabiye nasıl yapılıyor gösterdim mi?
Gösterdim gösterdim.
Tamam. Sıkıntı yok.
Çok yavaş doyuruyor yalnız.
Ne?
Çok yavaş doyuruyor.
Yani olsun.
Bal kabağı ekmeyeceğim ya. Hiç sevmem. Aha, ışık koymayı unuttuk.
Oo, çok gitti bu. Ben bu ışıklandırmayı da yapayım da videoyu kapatalım. Bugünlük yetsin.
Evet, ne yaptık? Aslında pek bir şey yapmıyor gibi gözüküyor ama aslında yapacağımız şeylere başladık.
Tarıma başladık, tarıma. Abi tarıma başladık işte.
Yapacağımız şeylere başladık. Mesela neye? Işıklandırma için cam yapımına başladık. Kurabiye yapmaya başladık. Tarıma başladık. Vesaire. Evet. Kapatıyor muyuz?
Bir dakika, evet. Tamam, oldu, güzel oldu.
Tamam, gel bakalım. Neredesin? Evet. Bugünlük de bu kadar yeter. Diğer bölümde tarımı artık bayağı ilerledik.
Görüşene kadar aynen, kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.